Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanunla ilgili açıklamalarda bulundu. Oda borçlarının yapılandırılmasının bir fırsat olduğunu söyledi.
Bazı alacakların yeniden yapılandırılması ve bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun on iki Mart iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayımlandı. Buna göre ETSO üyeleri iki bin yirmi iki yılı ve önceki dönemlere ait borçlarını yapılandırabilecek. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İdris Alan açıklama yaparak yapılandırma fırsatının önemini vurguladı. ETSO Başkanı İdris Alan yaptığı açıklamada, borçların faizsiz ve taksitli yapılandırılması her zaman elimize geçen bir imkan değil. Depremden sonraki süreçte ticari faaliyetlerimizi sağlıklı sürdürebilmek adına mutlaka değerlendirilmesi gereken bir fırsat olarak görüyorum. Üyelerimiz yapılandırma fırsatıyla odamıza olan iki bin yirmi iki ve önceki dönemlere ait bütün aidat borçlarının faizleri silinerek taksitlendirilecek ve taksit ödemelerinin ilk Haziran ayı sonuna kadar gerçekleştirilecek olup iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında son bulacaktır. Başvurular bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinde E-Devlet üzerinden veya odamıza başvurarak gerçekleşecektir. Başvurular için son tarih ise otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçtür dedi. Resmi gazetede yayımlanan yedi bin dört yüz kırk sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanunun detayları w w w nokta kanal yirmi üç nokta com internet adresinden ulaşılabilecek.